Herkese merhaba. Bugün Freestyle Libre sensör hakkında konuşacağım. Ben ilk kullanmak istediğimde sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da çok fazla sorularıma cevap bulamadım. Bu yüzden kullanmış biri olarak ve kullanmamış insanların <laughs> sorusunu yanıtlamak istiyorum ve kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Burada notlar hazırladım <laughs> kendime. İlk olarak fiyatı. Ben Mayıs ayında ve Haziran ayında olmak üzere iki kere aldım. İkisinde de 450 lirayla aldım ama geçen senelerde izlediğim videolarda fiyatlar 300-350 gibi değişiyordu. Bu 2021 yılının güncel fiyatı şu an 450 lira. Ama dediğim gibi değişebiliyor bu fiyatlar. Doğruluğu konusunda şu şekilde söyleyeyim. Eğer şekeriniz çok düşüyorsa ya da şekeriniz çok çıkıyorsa, o bir dengesizlik anındaysa tam doğruyu göstermeyebiliyor. Özellikle benim şekerim düştüğünde toparlama sürecinde sensör tam olarak kendine gelemiyor. Şekerim 70'e düştü diyelim, biraz bir şeyler yedim, şekerim 90'a çıktı ama sensör hala şekerim düşüyormuş, 70'in altına düşüyormuş gibi gösteriyor. O yüzden o zaman bir çubuk yardımıyla kanımdan ölçüm yapmam gerekiyor. Ama onun dışında şekerim eğer doğru değerlerdeyse, düzgün aralıktaki değerlerdeyse sensör 10-20 gibi bir farkla sadece gösteriyor. Tamamen doğru gösterdiği de oluyor. Dediğim gibi aslında bu değişiklikler tamamen o düşme ve çıkma anında sensörün tam olarak kendine gelememesinden kaynaklanıyor. Ama hani çok büyük bir sorun mu? Hayır değil. Kesinlikle hani sürekli şekerinizi çubukla kanınızdan ölçmektense sensör çok daha hayatı kolaylaştıran bir şey kesinlikle. Ne yapmanız gerekiyor bu durumda? Şekeriniz düştüğünde sensöre değil, kendi ölçünüz, kanınızdan ölçtüğünüz değere güvenmeniz gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi eğer şekeriniz zaten 100 ve 200 arasındaysa genelde sensör doğru sonucu gösteriyor sizin için. Başka bir konu, can yanması, takarkenki o can yanması. Ya ben zaten 4 yıldır insülin pompası kullanıyorum ve kesinlikle insülin pompası kadar bile acıtmıyor. O ilk kola girdiği an olsun ve sonraki anlar olsun. Kesinlikle bir can yanması benim için söz konusu olmadı hiçbir zaman. Yatarken, uyurken ilk başlarda çok korkmuştum. Üstüne yattığımda canım acıyacak mı ya da bir işte uyurken bir yere takılıp çıkacak mı gibi korkularım olmuştu ama işte bu ikinci kullanımımda biraz daha rahatladım. Hatta ilk kullanımımda duşa girerken üstüne ekstra bir bant taktım. Normalde su geçirmezliği var. Üstüne ekstra bir bant taktım. Eğer su alırsa, bozulursa diye bir korkum olmuştu ama bu kullanımımda yaklaşık 9 gündür, 10 gündür kolumda hiçbir ekstra bant takmadım. 2-3 günde bir duşa giriyorum. Kesinlikle suyla ilgili bir sıkıntım olmadı. Bantımın yapışkanlığı hala yerinde. Ya bant konusunda, yapışkanlık konusunda gerçekten oldukça başarılı. Hiçbir şekilde bir çıkma düşme gibi bir sorun yaşamadım. Dediğim gibi bir yere takılma gibi bir durum yaşamadım. Gayet iyi.
Can yanması konusunda da zaten ilk nasıl takıldığına dair bir kesit çekmiştim. Onu da şu an hatta buraya koymuş olayım. <laughs> Kutunun içinden sensörü vücudunuza yerleştirmek için böyle iki tane aparat çıkıyor. Bunun içinde sensör var. Bunun içinde tam emin değilim ama sanırım iğne kısmı var. Bunu böyle birbirine geçiriyorsunuz. Nasıl takacağımızı anlatan böyle bir şey var. Zaten çok basit. Bir de takacağımız yeri silmek için böyle alkollü bir bez var. Sadece kolumuzun üst kısmına takabiliyoruz. Tamam. Bunu buradan soyuyoruz. Böyle bir şey var içinde. Sonra bunu da çevirip açıyoruz. Şuradaki çizgiyle buradaki çizgi üst üste gelecek şekilde bastırıyoruz. Evet. Sonra da çıkartıyoruz. Bir şey yok. Bunu kuruduktan sonra buraya zımbalayacağız. Aslında hiç can acıtmıyor ama ben kendime yapamıyorum. Elim gitmiyor çok fazla, tedirgin oluyorum. O yüzden yardım isteyeceğim. <laughs>
Evet.
Tamam. Bu kadar. Hiç acıtan bir şey değil aslında. Kenara koyalım. Sensörü gözükmüyor. Sensörü başlatmak için ben telefonumu kullanıyorum. Okuyucum yok. Böyle bir şey çıkıyor. Şurada sensörü başlat diye bir kısım var. Bunu buraya okuttuktan sonra gözüküyor mu bilmiyorum. 60 dakika sonra kendini başlatıyor. Gelelim bir diğer konuya. Nasıl kullanıyorum, nasıl okutuyorum? Şu şekilde göstereyim size. Ben okuyucu almadım. iPhone 7 ve sanırım, emin değilim bu konuda, bunu araştırın. Android 8 üzeri olması lazım. Okuyucu olmadan telefonunuza yüklediğiniz LibreLink diye bir uygulamayla kendiniz okutup sonuçları görebiliyorsunuz. Ekstra bir okuyucu almaya gerek kalmıyor. Sadece bir tane sensör alınması yeterli oluyor. Şimdi gözükecek mi bilmiyorum. Bu benim grafiğim. Burada grafik halinde gözüküyor. Zaten uygulamanın iç kısmını ekstra size anlatacağım. Sadece nasıl ölçtüğümü göstereceğim şu an. Altta glukozu kontrol et diye bir kısım var. Bunu böyle tarama için hazır diyor. Sensöre yaklaştırdığınızda şu şekilde okumuş oluyor. Benim şu an 150.
Bu şekilde okutulabiliyor ve dediğim gibi kesinlikle bence gün içinde dışarıdayken, işte arkadaşlarınızla bir yerdeyken sürekli böyle şekerinizi, kanınızın ölçmenizdense sensör ölçmek çok daha gerçekten hayatın kalitesini arttıran bir şey bana kalırsa. Birkaç kişi bana şey demişti, Instagram'dan birkaç kişiyle konuşmuştum. Sensör hakkında bana bir şeyler sormuşlardı. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Sanırım diğer sensör markalarında emin değilim. Daha önce çünkü hiç başka bir marka kullanmadım. Çok bir araştırmam da yok açıkçası. Direkt Libre sensör, Libre Freestyle sensörü araştırıp onun üzerine yoğunlaşıp bundan sipariş verdim. Diğer sensörleri pek bilmiyorum. Ama anladığım kadarıyla diğerlerinin üstüne ekstra bir bant, bir koruyucu olsun diye bir şeyler yapıştırmak gerekiyormuş ve çok daha kaba gözüküyorlarmış. Ben bir kere daha yakından göstermek istiyorum sensörümü. Şu şekilde ben üstüne bir tane kedili sticker <laughs> yapıştırdım. Bu boyutta hiçbir şekilde bence kaba gözükmeyen bir sensör aslında ve dediğim gibi üstüne ekstra bir bant, hiçbir şey yapıştırmaya gerek yok. Kenarlarında bant var. O şekilde yapıştırılıyor. Zaten zımbası var, göreceksiniz. Oraya gördünüz hatta, koydum o kısmı. Ben şimdi yana telefonun görüntüsünü koyacağım sizin için. Evet, bu benim grafiğim şu an. Buradan kayıt defterinden tek tek kaydettiniz. Her okuttuğunuzda kayıt defterine kaydoluyor. Buradan her okuttuğunuzdaki şeyleri görebiliyorsunuz. Buradan gün gün gözüküyor şu şekilde. Alarmlar kısmı var ama alarmlar Libre Sensör 1'de çalışmıyor. Zaten üstte de yazıyor. Libre 2 istiyor çalışması için. Yani Libre Sensör 1'de sanırım Türkiye'de de Libre 2 yok. O yüzden alarmlar kısmı çalışmıyor. Günlük seyirler diye bir kısım var. Burada bir haftalık değerinizin 24 saate bölünmüş bir şekilde nasıl olduğunu gösteriyor bu şekilde. Hedefte geçirilen zaman var. Benim hedef aralığım 80-170. Bunları hep kendiniz ayarlıyorsunuz. Ben bir haftada hedef değerim %50'ymiş. Bu şekilde gözüküyor bunlar. Düşük glukoz olayları gözüküyor. Ortalama glukoz gözüküyor yine. Saat saat hangi saatlerde şekeriniz ortalama kaçmış. Buradan günlük grafiği görebiliyorsunuz. Hatta burada 90 gün kullanırsınız tahmini 3 aylık değerleriniz de gözüküyor. Ne kadar doğrudur ben tam bilmiyorum. Hiç kullanmadım çünkü bu kısmı sadece ikinci olduğu için kullandım. Bir aydır kullanıyorum. Başka not alabiliyorsunuz. Onu göstereyim. O benim çok işime yaradı. Burada mesela yemek yemişim. 15 gram karbonhidratlı bir yemek yemişim gibi. Ya da burada yine yemek yemişim. 4,5 ünite insülin yapmışım gibi. Mesela sizin için bir şuraya not ekleyeyim. Bu şekilde notlar var. Egzersiz, uzun etkili Lantus, hızlı etkili insülin gibi, yemek gibi ekstra not girebiliyorsunuz. Mesela şu an buraya video çekimi yazıyorum.
Bu şekilde kendiniz de notlar ekleyebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bir de benim sevdiğim bir yan, sevdiğiniz insanlarla da paylaşabiliyorsunuz değerlerinizi. Her okuttuğunuzda kimleri bağlarsanız bir tane daha uygulama var, LibreLink App diye. Onu da sizin şeker değerlerinizi merak eden insanlara uygulamayı yükletip onlara her şekerinizi bu şekilde okuttuğunuzda sensöre bildirim gidiyor telefonlarına. Mesela bir de sensörün şu yanı var. Siz kendiniz okutmadığınızda bile kendisi 15 dakikada bir, 10 dakikada bir gibi bir sürede her kendi kendine okuyup grafiğe yansıtıyor. Hani sizin elinizde tam şeker değeri gelmiyor ama grafikte görebiliyorsunuz dalgalanmaları. Şurada bir tane düz kısım var mesela. Ben orada uyuyordum. Uyurkenki şeyini kendisi kaydetmiş. Ve yine o yakınlarınızın indireceği uygulamayla siz bu kendi uygulamanızı ona bağlıyorsunuz. Tam kişi sayısını bilmiyorum. Ben de 2 kişi kayıtlı. Onlarda da siz her kaydettiğinizde dediğim gibi hem onlara bildirim gidiyor hem de atıyorum ben 5 saat şekerimi hiç ölçmedim bu şekilde sensörden. Bir kere ölçtüğümde o ölçmedim 5 saati de yansıtmış oluyor onlara grafik şeklinde. Ödeme konusunda da Freestyle Libre'nin kendi sitesinden ürünü rezerve ettikten sonra size bir sipariş numarası veriliyor. Bir de IBAN numarası veriliyor. Bu IBAN numarasına ödeyeceğiniz miktarı ödeyip açıklama kısmında sipariş numaranızı yazdığınızda ödemiş oluyorsunuz. Aslında çok zor, zahmetli bir iş değil. Ama internet sitesi üzerinden kart bilgilerinizi girip ödeme yapamıyorsunuz. O şekilde olmuyor. Eğer bu şekilde tercih etmiyorsanız, IBAN'a ödeme yapmayı tercih etmiyorsanız, bunun dışında bir tane daha alternatif var. Bu da belirli illerde, belirli noktalarda ödeme noktaları var. Oraya gidip elden de ödeyebiliyorsunuz. Okuyucu hakkında benim çok bir bilgim yok. Hep telefondan kullandığım için okuyucu hakkındaki bilgilerimi de burada çok vermek istemedim. Çünkü %100 doğruluğunu bildiğim, benim kullandığım bilgiler olmadığı için yanlış bir şey anlatmak istemem burada. Okuyucu hakkında o yüzden pek bir şey anlatamayacağım bu videoda. Onun dışında videoyu kapatmadan bir şey yapmak istiyorum. Hem sensörden okutup hem de şeker ölçme aletimle okutup aradaki farkı size göstermek istiyorum. Ben de emin değilim, bakın yakın mı çıkacak, değerler uzak mı çıkacak? Hep beraber göreceğiz şimdi. Burada şekerim 180 çıktı. Şimdi bir de sensörü okutacağım. Burada da 173. Dediğim gibi arada bir 10-15 fark oluyor ama bu yani şu an bir iki dakika sonra buradan ölçsem burada da yine bir 10-15 fark oynama oluyor. O yüzden çok önemli bir fark değil aslında bu fark. Evet, sanırım benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer sizin merak ettiğiniz şeyler olursa yoruma yazabilirsiniz. Ben de bildiğim kadarıyla size cevap veririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.